Merhabalar arkadaşlar, transfer gündemine hoş geldiniz. Ara transfer dönemi yaklaşıyor. Fenerbahçe'nin ara transferdeki planlarından birisi stoper, birisi de kanat oyuncusu. Bu bağlamda Fenerbahçe'nin gündemine gelen yeni isim ise Philip Zinckarnagel. Fenerbahçe top taşıyan oyuncu sorunu devre arasında çözmeyi planlıyor. Sarı lacivertler Trabzonspor'un da istediği Norveç ekibi Bodø Glimt forması giyen 26 yaşındaki Philip Zinckarnagel'i yakın takibe aldı. Nabil Dirar'la yolların ayrılması halinde bir kanat oyuncusunu daha kadrosuna katmak isteyen Sarı lacivertlerin listesinde bulunan isimlerden birisi Bodo Glimt takımında forma giyen Zinckarnagel. Devre arasında kontratı bitecek olan ve serbest kalacak olan 26 yaşındaki oyuncunun menajeriyle yaz aylarında kurulan bağ halen kopmadı. 10 numara ve sağ kanatta oynayabilen Zinckarnagel, Bodo Glimt forması ile sezonu 30 resmi maçta 22 gol ve 24 asistle tamamladı. 94 doğumlu Danimarkalı oyuncu Norveç Ligi'nin bitimine haftalar kala şampiyonluğunu garantileyen Bodo Glimt takımının bu başarıyı yakalamasında en önemli faktörlerden birisi olmuştu. Oynadığı 30 maçta 22 gol 24 asist gibi ulaşılması zor istatistiklere imza atan Zinckarnagel 2018'de 200 bin euro karşılığında Norveç kulübüne transfer olmuştu. Öte yandan Fenerbahçe'nin bir diğer adayı ise Galatasaray'ın gündemindeki Henry Onyekuru. Geçtiğimiz haftalarda Türkiye'ye gelen Davila, Onyekuru'ya Galatasaray'ın yanı sıra İstanbul'dan başka takımların da talip olduğunu duyurmuştu. Monaco'da bu sezon 2 lig maçına ilk 11'de başlayan ve toplamda sadece 4 lig maçında forma giyebilen Onyekuru 143 dakika sahada kalabildi. 19 Eylül'deki Rennes maçında 9 dakika süre alan ve sonrasında bir daha forma giyemeyen Nijeryalı kadro dışı bırakılmıştı. Diğer yandan Fenerbahçe'de Samuel Kalu yeniden gündeme geldi. Yönetim yaz transferde bitiremediği 23 yaşındaki Kalu için yeniden Bordeaux kulübüyle görüşecek. Sakatlıklarla boğuşan Perotti'nin yanı sıra Valencia ve Thiam'dan da memnun kalmayan teknik heyet kanatlara takviye istiyor. İlk olarak ise yaz transfer döneminde istenen Kalu ismi gündeme yeniden geldi. Bu sezon maç başına 7.5 kez başarılı top sürebilen Fenerbahçe'de bu istatistikte kanatların verimli çalışmadığını ispatladı. Kanarya Kalu ile kanatlardaki sorunu çözmek istiyor. Sarı lacivertlerin yeniden gündemine aldığı Kalu sürati ve top tekniğiyle ön plana çıkıyor. Nijeryalı Sarı lacivertlerin kanatlarda yaşadığı sorunu bitirebilecek yeteneğe sahip. Öte yandan Fenerbahçe'nin asıl hedeflerinden birisi ise stoper bölgesi. Milan'da yeterli forma şansı yakalayamayan Leo Duarte de ara transfer döneminde kadroda düşünülen alternatif isimler arasında yer alıyor. Leo Duarte bu sezon Milan formasıyla 3 resmi karşılaşmada 117 dakika forma giyebildi. Fenerbahçe bir dönem Galatasaray'ın da gündeminde yer alan Vélez forması giyen stoper Luis Abram ile de ilgileniyor.
Ayrıca İtalya Serie A ekiplerinden Sampdoria'da forma giyen Colley, Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimler arasında yer alıyor. 28 yaşındaki Omar Colley stoper pozisyonunda bu sezon 6 maça çıkarak bir de gol kaydetmişti. Ve son olarak transferde diğer bir hedef Roma forması giyen Jesus oldu. Yıldız futbolcu ile yaz transfer döneminde ilgilenen Fenerbahçe bu sefer işi bitirmek istiyor. İtalya Serie A takımı Roma'da forma giyen Jesus bu sezon 9 maçta forma giyebildi. Jesus takımdan ayrılmayı kafasına koymuş görünüyor. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe transfer gündemini değerlendirdik. Sarı lacivertler ara transfer döneminde öncelikli olarak bir stoper ve bir kanat oyuncusu transfer etmeyi planlıyor. Sarı lacivertlerin kanatlar için transfer etmeyi düşündüğü ve gündeme gelen isimlerden bazıları ise Onyekuru, Samuel Kalu ve Philip Zinckarnagel oldu. Ayrıca stoper bölgesi için arayışlar sürüyor. Sarı lacivertler özellikle Juan Jesus'u transfer etmek istiyor. Fenerbahçe transfer gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.